Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size mükemmel bir mod göstereceğim. Arkadaşlar modumuzda zırhlar, bıçaklar, silahlar, bombalar ve cam basmak kiti var arkadaşlar. Bir sürü şey var. Öncelikle alacağınız yer yumurtalıklar falan değil tabii ki de arkadaşlar. Böyle bir hata yapmayın. Çünkü silahlar yumurta halinde olamaz. Silahlara bakın arkadaşlar, bu kılıç ve zırh şeyi var ya arkadaşlar. O sekmede en alta gittiğinizde bakın böyle önünüzde bir kit gelecek. Sonra silahlar gelecek arkadaşlar. Mermiler gelecek. En altta da bombalar gelecek. Bakın. Flash bombası. Flash bombası arkadaşlar. Sonra zırhlarımız zırh kısmında zaten. Bakın. Bıçağımız da bu kılıç kısmında. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, başka bir şey yok arkadaşlar. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi modumuza geçecek olursak arkadaşlar, önce zırhlardan başlamak istiyorum. Elime bu zırhı alacağım. Ondan sonra altımı da bunu alayım. Üçüncü son adımız. Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Önce bunu giyelim arkadaşlar. USA Amerika yani. Amerika Amerika şeyi falan galiba. Tam bilmiyorum. Zırhımız bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel gözüküyor. Üçüncü şahısı alacak olursak. Oyun biraz donuyor. Dıştan da böyle gözüküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İkinci zırha geçecek. Bir dakika, böyle giyinmiş bu. Bu neymiş? Rusya. Bu da Ruslarınmış arkadaşlar. Rusların giymiş olduğu zırh diyebiliriz arkadaşlar. Kamufle elbisesi falan ne dersiniz? Asker elbisesi. Böyleymiş. Ağız kısmımız aşırı kötü. Bence. Yani hiç olmamış. Burnum gözüküyor bir kere. Burnumun çatalı gözüküyor. Sonra güzel bir zırh ya. Çok kötü değil aslında. İdare eder. Helmet. Ne demek olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama görünüşü şu an benim içine çektiği görünüşü çok güzel. Hitap etti yani bana. Oo. Güzelmiş be usta bu. Giymediğimiz bir şey var mı? Kask. Ya mod bozuk. <laughs> Kaskı gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Şurada. Mesajlar kısmına baktığınızda görürsünüz. Ya modla alakalı bir şey ya da sürümle alakalı bir şey. Benim sürüm 1.17 arkadaşlar. Ama kask gayet güzelmiş aslında. Olsa güzel olurdu ama kask olmadan yani. Bir şey olmaz bakın. Yine gayet güzel gözüküyor bence. Güzel bir zırh. En çok sevdiğim zırh bu oldu. Hatta ben şahısı da değiştirip geleyim arkadaşlar bir dakika.
Şahısı da değiştirip elbiseleri de koyup bakın arkadaşlar, elbiseleri de koyup geldim. Bıçaklara geçtik. Şimdi bıçakları elimize alalım. Tabii ki de bu köpekçiye zarar vermeyeceğim. Bunun yerine çapulcuya zarar vereceğim. Ya da çapulcu olmaz. Çünkü bıçak çapulcunun şeyi değil ya. Dengi değil. Çok vurmaz. Bak öyle. Bu arada elimize aldığımızda çok havalı gözüküyoruz. Bir dakika abi, çok iyi lan. Elimize aldığımızda elimizin içinden geçiyor. Orası başka bir şey ama onun haricinde gayet güzel bence yani. Animasyonu var yani, anladınız mı? Elinizde gerçekten bıçak duruyormuş gibi bir animasyonu var. İki vuruşta öldü arkadaşlar. Buna geçelim. Bu çok güzel, bu kelebek arkadaşlar. Fark ettiğinizi bilmiyorum ama burasına bakınca görürsünüz, bu bir kelebek. Bu da ilk vuruş. İkisi de aynı güç sanırım. Balisong Knife. Bu normal kılıç. Ay kılıç diyorum, bıçak. Bu da sanırım kelebek arkadaşlar. Kelebek bıçağı olması gerek. Tam göremiyorum zaten. Ama kelebek olduğunu umut ediyorum yani. Yumurta bize kalsın. Çapulcuyu da elime alayım. Birazdan silahlarla birlikte onu da öldürürüz. Geldik silahlarımıza arkadaşlar. Bakın burada bir sürü silahlar vardı. Ben hepsini elime aldım. Bakın. Şimdi bir köylüyü koyduk. Bir dakika. Takasa basmadık. Ben bunları nasıl sıkacağım şimdi abi? Oturarak mı? Ha, yere basarak. Biraz ses açalım. Çok güzel bu arada ses harbiden. Bir dakika, geçemedim. Bildiğiniz taramalı abi bu. Oturun. Bakın dürbünde var. Bu arada bu çok güzel abi animasyonu bunun ya. Bayıldım lan, bu ne böyle? Harbiden zaten bir taramalı bu. Yine bir köylü çağıralım. Sonra çapulcuya başlarız. En iyisi. Dürbün olarak yani. Şimdi bir çapulcuyu çağırdık arkadaşlar. Oturduk. Kafasına bam gibi sıkacağız şimdi. Al sana bir. Al sana iki. Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz? Sarı kıvılcım çıkıyor. Animasyonu da süper yani. Ben sayıyorum bu arada içimden. Ha, 4 ya da 5 alması gerek. Sayıyorum dedim ama sayamadığım gibi bir şey oldu arkadaşlar. Ya 4 ya 5 arkadaşlar. Bundan çok şey beklemeyin bu arada. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Saymaktan yoruldum arkadaşlar. 19 kere vurdum ama hala çapulcu demedi. Ama çok güzel. Silah olarak çok güzel. Tekli. Pompalı. Bunu sonradan aldım. Çünkü pompalılara ayrı bir zaafı var. Tek attı. Neden tek attı sizce? Çünkü canımız daha çok azdı. 1, 2, 3, 4. Sesi mükemmel bu arada. 5, 6, 7, 8. 8 vuruş arkadaşlar. 8 vuruş. İyi, ne iyi ne kötü. Daha iyi beklerdim. Bu direkt taramalı.
Buna direkt sahne tutmanız gerek arkadaşlar. Videodan sonra yani editlerken belki yazarım arkadaşlar. Buna direkt saniye tutmanız gerek. Zaman tutmanız gerek. Çünkü bu yani şu an 1000 tane attım bile arkadaşlar. Mermiyle sayılmaz bu. Silahlarımızı tekrar buraya koyalım. Silahlarımız burada efsaneymiş. Birkaç tanesini denememe rağmen yani modu ben denemedim açıkçası. Ve böyle beklemiyordum. Aşırı iyiymiş arkadaşlar mod ve silahlar harbiden görünüşleri olsun, animasyonları olsun, çekme animasyonu, sesleri, her şey mükemmelmiş. Abi harbiden mod süper yani. Animasyonu gördünüz değil mi? Animasyon olsun, ses olsun gördünüz. Tekrardan elime alacağım bombayı. Ha, bir dakika, yanlış yerdeyiz. <clears throat> Bu muydu? Evet, buymuş. Bakın animasyonu iyi izleyin bakın. Çekip atma animasyonu. Aslında yanlış yaptık biliyor musunuz? Ha tamam, elimde duruyor şu an. Yok yok, durmuyormuş. Karmaşıklık oldu. Ha, bu zaten direkt duman veriyor. Hasar vermez bu. Bu ne? Bu sanırım gerçek bomba. Bu arada çok güzelmiş arkadaşlar. Sis havası çok iyi olmuş. Kimse gözükmüyor yani. Bu arada sanırım köylü vefat etti. Evet. Vefat etti. Köylü gördüğünüz üzere maalesef öldü arkadaşlar. Çapulcuyu koydum. Steam. Vallahi hiç bilmiyorum. Ha bu güç veriyor lan. Çok iyi. Baksanıza 2 saniye falan verdi ama gayet güzelmiş. Beğendim yani 2 saniye rağmen. Bu arada bombayı çapulcu üzerinde denemeyi çok isterim. Hasar veren bombamız buydu. Bu ne? Flash yazıyor. Bu kör ediyor ya bu direkt. Gerek yok buna. Çapulcuya büyük ihtimal değer şimdi. Yok, öldürmedi. Ama güzel bir hasar verdiğini düşünüyorum. Düşünmez yani, vermese bile, yanlış dedim. Vermese bile bir köylüyü öldürecek kadar gücü var bombanın. Videomuz bu şekildeydi. Modumuz cidden aşırı güzel. Ha bu arada pardon. Videomuz bu şekilde değildi arkadaşlar, bir dakika. Bu da 8 tane ilerleme 2 veriyor. Animasyonu yine mükemmel bir şey. Ben animasyonu yine çok sevdim animasyonu. Az önce duymamış olabilirsiniz. Animasyonu yine mükemmeldi arkadaşlar. Cidden mod çok güzel yapmışlar. Çok uğraşmışlar. Animasyonlar, silahlar falan. Daha mermi dolumlarını izlemediniz bile. Ben bile izlemedim bunları. Çünkü modu yeni deniyorum. Onu da kendiniz yapın arkadaşlar. Modu indirip deneyin. Hem modu yapana destek olmuş olursunuz. Hem de denemiş olursunuz. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.